Merhaba güzel insan. Hiç kalabalık bir odaya girip de bir anda havadaki o gerginliği hissettin mi? Kimse bir şey dememiştir belki ama içinden bir ses burada bir şey var der. İşte bu duygusal bulaşma dediğimiz görünmeyen bir enerjidir. Yani başkalarının duygularını farkında olmadan yakalamak. Birinin kahkahası seni güldürür, birinin öfkesi içini daraltır. Birinin korkusu senin de kalbini hızlandırır. Bugün sana beynimizin bu gizli özelliğini anlatmak istiyorum. Duyguların nasıl bulaştığını, nasıl farkında olmadan ruh halimizi şekillendirdiğini ve en önemlisi nasıl kontrol edebileceğini. Çünkü eğer bunu fark edersen sadece kendi duygularını değil, çevrendeki atmosferi de dönüştürebilirsin. Hazırsan başlayalım. Görünmeyen bağlantılar. Beynimizin duygusal Wi-Fi'yi. İnsan beyni düşündüğümüzden çok daha bağlantılı bir sistemdir. Her birimiz görünmez bir duygusal ağ içindeyiz. Bilim insanları buna duygusal bulaşma diyor. Yani birinin duygusu farkında olmadan senin beynine, senin kalbine bulaşabiliyor. Nasıl mı? Cevap, ayna nöronlar. Bu nöronlar başkasının yüz ifadesini, ses tonunu, hatta duruşunu bile taklit eder. Biri gülümser, senin beyninde otomatik olarak o gülümsemeyi kayıt eder ve o anda senin vücudunda da minik bir mutluluk kimyası tetiklenir. Aynı şey negatif duygular için de geçerli. Birisi panikliyse senin amigdalan da alarm durumuna geçer. Birisi kaygılıysa senin nefesin de farkında olmadan hızlanır. Bu yüzden bir odada biri üzgünse herkes bir şekilde o enerjiyi hisseder. Duygular bulaşır, tıpkı bir virüs gibi. Ama bu virüsü fark etmek ve yönlendirmek senin elinde. Evrimsel kodlarımız. Neden duygular bulaşıyor? Bunun kökeni binlerce yıl öncesine uzanıyor. Atalarımız küçük topluluklarda halinde yaşarken bir grubun hayatta kalması için uyum içinde hareket etmesi gerekiyordu. Bir üye korkarsa diğerlerinin de kaçması gerekiyordu. Çünkü tehlike ortaktı. Bir üye sevinirse bu grubun güvenli olduğunu gösteriyordu. Yani duygusal bulaşma aslında bir hayatta kalma mekanizması. Bizi birleştiren görünmez bir sinyalleşme sistemi. Ama modern dünyada işler değişti. Artık ormanda kaçmıyoruz. Ama aynı mekanizma hala beynimizin derinliklerinde çalışıyor. Bu yüzden sosyal medyada olumsuz haberler gördüğünde kalbin sıkışıyor ya da birinin kahkahasını izlediğinde içten içe mutlu oluyorsun. Çünkü beyin gördüğü duyguyu taklit ediyor. İster sanal, ister gerçek olsun. Günlük hayatta duygusal bulaşma.
Bir düşün. Sabah işe giderken karşına çıkan asık suratlı kasiyer gününün moralini düşürdü mü hiç? Ya da trafikteki öfkeli bir sürücü senin de sinirini zıplattı mı? İşte o anlarda sen duygusal bir bulaşma zincirinin halkasısın. Ama güzel bir haberim var. Bu zinciri tersine çevirmek mümkün. Birinin siniri seni etkileyebilir, evet. Ama senin sakinliğin de bir başkasına bulaşabilir. Senin gülümsemen, senin huzurun, senin enerjin bir zinciri koparıp yeni bir halkayı başlatabilir. Bu yüzden bir ortamda duygusal lider olmayı öğrenmek çok önemli. Çünkü farkında olmadan herkes birilerini taklit ediyor. Eğer sen merkezinde sakin durabilirsen bir grubun ruh halini tamamen değiştirebilirsin. Sosyal medya, duyguların yeni taşıyıcısı. Eskiden duygular yüz yüze bulaşırdı. Şimdi ekranlar aracılığıyla yayılıyor. Bir tweet, bir video, bir yorum. Saniyeler içinde milyonların ruh halini etkileyebiliyor. Bir düşün, korku dolu bir haber yayılırken neden herkes panikliyor? Çünkü kolektif bir limbik sistem gibi davranıyoruz. Birinin korkusu diğerinin beynine sinyal gönderiyor ve zincir böylece büyüyor. Ama aynı hızla umut da yayılabiliyor. Bir yardım kampanyası, bir iyilik hikayesi, bir gülümseme. Bu yüzden senin paylaşımın bile birinin gününü değiştirebilir. Unutma, sadece bilgi değil, duygu da paylaşılıyor. Duygusal farkındalık, kimin ait olduğunu anla. Peki bu kadar bulaşan duygunun içinde nasıl kendi merkezini koruyabilirsin? İlk adım hangi duygunun sana ait olduğunu fark etmek. Çünkü çoğu zaman kendimizi kötü hissediyoruz ama nedenini bilmiyoruz. Belki o duygu aslında bizim değil, yakın çevremizdeki birinin enerjisinden bize peçmiş. O yüzden bir dur, nefes al ve kendine sor. Bu his bana mı ait yoksa birinden mi aldım? Bu soruyu sormak bile beynin limbik sisteminde bir duraklama yaratır. Yani zincir kırılır. İşte farkındalık böyle başlar. Duygusal bağışıklık sistemi, kendini koruma sanatı. Nasıl ki vücudumuzu mikroplardan korumak için bağışıklık sistemimiz varsa, aynı şekilde duygular içinde bir enerjetik bağışıklık geliştirmemiz gerekiyor. Peki nasıl? Kendine sabah rutinleri oluştur. Güne başlamadan önce sakin bir zihinle 5 dakika nefes egzersizi yap. Gün içinde haberlerden veya sosyal medyadan uzak küçük molalar ver. Gerektiğinde duygusal karantina uygula. Negatif ortamdan kısa süreliğine çık. Bunlar basit ama çok powerli alışkanlıklar. Çünkü duygularla savaşılmaz, yönlendirilir.
Pozitif bulaşmanın gücü. Unutma, duygular çift yönlü. Yani kötü enerji bulaşabiliyorsa iyi enerji de bulaşabilir. Ve sen o zinciri değiştirecek kişi olabilirsin. Bir gülümseme, bir teşekkür, bir içten nasılsın sorusu. Bunlar küçük şeyler gibi görünür ama nöronlar düzeyinde dev etkiler yaratır. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki mutlu bir insanın çevresindeki kişilerde %25 oranında mutluluk artışı gözleniyor. Yani bir kişi tüm odayı değiştirebilir. Sen de o kişi ol. Girdiğin ortamın ruh halini yükselten kişi ol. Çünkü senin enerjin bir frekans gibi ve bu frekans başkalarının beyninde yankılanır. Duygusal zeka, bulaşmayı bilinçle yönetmek. Gerçek güç duyguları bastırmakta değil, onları fark edip bilinçle yönetebilmekte yatıyor. Duygusal zeka sadece duygularını anlamak değil, başkalarının duygularını da doğru okumaktır. Birinin öfkesinin ardındaki korkuyu, birinin sessizliğindeki yorgunluğu fark edebilmek. İşte bu farkındalık seni hem güçlü hem de empatik bir insan yapar. Ve bu farkındalıkla artık sen duyguların kölesi değil, yöneticisi olursun. Son söz. Duygular dalga gibidir. Duygular denizdeki dalgalar gibidir. Bazıları seni sallar, bazıları seni taşır. Ama sen dalgayı tanımayı öğrendiğinde boğulmazsın, sörf yaparsın. Duygusal bulaşma hayatın bir gerçeği. Ama o akıntıyı yönetmeyi öğrenmek senin elinde. Bilinçli olduğunda negatif dalgaları durdurabilir ve pozitif duyguların yayıldığı bir dünya yaratabilirsin. Bugün senden tek bir şey istiyorum. Birine iyi bir enerji gönder. Birine gülümse. Birini yargılamak yerine anlamaya çalış. Çünkü her duygu bir dalga ve o dalganın yönünü değiştirebilecek biri varsa o sensin. Hatırla, ruhun konuşur, kalp bulaştırır. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlediysen, sen zaten farkındalık yolculuğunun bir parçasısın. Artık biliyorsun ki her ruh hali, her kelime, her bakış bir sinyal gönderiyor. Senin duyguların senin çevrenin atmosferini belirliyor. Yani bu dünyada sadece yaşamakla kalmıyorsun. Aynı zamanda yayılıyorsun da. Bu yüzden ne yayıyorsan dünyan o hale geliyor. Bugün negatif değil, ışık, huzur ve anlayış yaymayı seç. Ve unutma, senin içindeki huzur bir başkasının fırtınasını dindirebilir. Eğer bu video sana iyi geldiyse yorumlarda hislerini paylaşmayı unutma. Belki senin bir cümlen bir başkasının zihninde yepyeni bir farkındalığın kapısını açar. Kendine iyi davran ve bu enerjiyi paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beyin ve zihin aslı, ruhunu anla, zihnini yönet.